Sevgili Zasparagas takipçileri, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Bize yorumlarda sitemde bulunduğunuz eski videoları attığımız için neden sürekli eski videoları atıyorsunuz diye. Birincisi hastalık sebebiyle, ikincisi de hava durumu şartları sebebiyle röportajlara biraz ara vermiş bulunduk. Ama şimdi başlıyoruz. Evet, kamu spotu da bittiğine göre o zaman sorumu anlatıyorum sizlere. Bugün vatandaşlara iki bin yirmi beş geliyor, ne umut ediyorsunuz, neler bekliyorsunuz diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Duygu düşünceleriniz.
Keşke hiç girmesek.
Niye girmeyelim?
Gerek yok.
iki bin yirmi beş geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
İyi günler. Dileriz ki huzurlu, mutlu, barış dolu bir yıl geçiririz hep beraber, kardeşçe. Umarız savaşlar diner, barış olur dünyada. Tek dileğimiz odur yani.
Ne güzel konuştunuz. Ağzınıza sağlık. Şahsi olarak kendinizle ilgili bir dilekleriniz var mı?
Teşekkür ederim. Ee, kendi şahsi bir isteğim şu an yok. Çünkü biz genel olarak bir huzur istiyorsak bu herkes için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Diyorsunuz ki biz artık bencilliği bıraktık, toplumu düşünüyoruz.
Hı hı. Aynen.
Önce kendim değil, topluma dair iyi niyetlerim var, sonra ben.
Aynen, aynen, aynen. E çünkü çok e, kötü günler yaşadık. Koronavirüsten olsun, bu savaşlar olsun. İnşallah güzel günlerimiz olur.
Teşekkür ederim.
Dileriz. Ben teşekkür ederim.
iki bin yirmi beş geliyor. Ne hissediyorsunuz? Nasıl, neler bekliyorsunuz? Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Üniversiteyi kazanmak istiyorum öncelikle. Bir de uzaktan mesafe ilişkim bitsin. <laughs> Uzaktan mesafe ilişkim buraya taşınsın istiyorum.
Hangi şehirde?
Bursa'da.
Bursa'da. Çok da uzak değilsiniz. İdo'yla bir buçuk saat.
Evet ama gelemiyor. <laughs> Özlüyorum.
Sen git.
Ben de gidiyorum ama ailem her zaman izin vermiyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yeni yıldan beklentiniz nedir?
Ya ben çok bir şey beklemiyorum ama üniversiteyi ben de kazanmak istiyorum. İstanbul'da özellikle. Onun dışında çok bir şey beklemiyorum galiba.
Niye beklemiyorsun?
Bilmiyorum.
Genç olarak bir umudun kalmadı mı?
Yok yani birazcık mutsuzum bu sıralar ama yine toparlıyorum yani.
Teşekkür ettik. Sen? Sen ne demek istersin? Yeni yıl geliyor. Tamam, peki, teşekkür ettik. Hoşça kalın. iki bin yirmi beşe giriyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Zor bir dönemi atlattık. Her sene olduğu gibi. Türkiye'deyiz çünkü. Zorluklarıyla birlikte geçti. Ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü gerçekten zor. Ekonomiksel olarak son politik durumlardan, Suriye'de olayları, Amerika'nın yapacakları, Rusya'nın yapacakları, bunları bekliyoruz. Sanmıyorum güzel geçeceğini ama her zaman bir umuttur yaşamak. Umarım güzel geçer.
iki bin yirmi beş sence güzel geçme ihtimali var mı peki? Bir umut dedin.
Bir umut ama yok. Sadece umut. Çünkü yaşamak zaten bir umut. Maalesef yok.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
iki bin yirmi beşe giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Hayırlı olsun.
iki bin yirmi beşe giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Yani sadece sayılar devrediyor ya.
Koşturmuşsunuz.
Evet, benim için çok bir şey fark etmiyor. Bence artık daha az etkisini, coşkusunu hissediyoruz yeni yılın.
Neden böyle oldu?
Her günümüz tekrar ediyor çünkü. Ben öğrenciyim şahsen, lisansüstü devam ediyorum. Son iki üç yıl başına hep kütüphanede girmişimdir herhalde. Yani vize final haftaları zaten hep denk geliyor.
Vize final haftası.
Yani onun haricinde de bence çok bir coşkusu, esprisi kalmadı ya. Keşke hayatı o kadar sevsek. O kadar çam ağacı, şu bu dikip keyifli eğlenecek kadar özeniyorum yani o insanlara.
Sosyal medyada görüyoruz. Hemen hemen herkes evine bir ağaç almış, altına hediyeler koymuş, sürprizler, onlar bunlar, temalar, bir sürü şeyler yapmış.
Evet.
Aslında hayattan keyif almayan olduğu kadar hayattan keyif alanlar da var.
Doğru. Sınıfsal bence ya bunun.
Çam ağacı almak sınıfsal mı oldu?
Kesinlikle çam ağacı almak sınıfsal, işte yılbaşında oturup dedesinin izlediği filmlerin tuttuğu defteri incelemek falan, bunlar hep sınıfsal yani, öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yüksek lisans yapıyorum dediniz. Nedir?
Evet.
Merakımdan soruyorum.
İktisat tarihi, iktisat tarihinde yapıyorum.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Para, güya parayla da ilgileniyoruz yani. <laughs> Kolay gelsin.
iki bin yirmi beşe giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Benim için hiçbir şey değişmiyor ki emekliler için.
Emekliler için değişen bir şey yok.
Yok. on iki buçuk lira, hani iki buçuk lira daha verirse on beş lira alacağız.
Gelecek zam kapıda bekliyoruz. Emeklilerin yüzü gülecek mi bu sefer?
Hayır canım, hayatta gülmez. Öyle bir şey olmaz. Fazla da konuşamıyorsun biliyorsunuz yani. altı aydan başlıyor onun için.
Normal düzeyde eleştirdiğiniz sürece sıkıntı yok ama içeriye işte biraz daha küfürlü, tehditkar mesajlar gelince...
Ya canım, O kadar da değil yani. Küfür etmeme gerek yok zaten. Yine geri edecek.
Kaç yaşındasınız?
Ben altmış altı yaşındayım.
altmış altı yıllık ömür boyunca en güzel geçen yılınız hangisiydi?
Benim en güzel geçen yılım, ben o şeyleri hatırlayamam, tarihleri hatırlayamam da yalnız.
iki binlerin başı mı?
on, yok canım, şey seksenden önce tamam şey vardı, sağ sol çatışması ama seksenden sonra da güzeldi gene, gene de güzeldi. Mesela şöyle örnek vereyim, önemli değildi yani, duysunlar. Biz Demirel'i beğenmezdik, Özal'ı beğenmezdik. Bunlar Özal'ı Demirel'i arattılar yani.
Peki şimdi başkası gelirse gideni aratır mı?
Onu bilemem. Onu denemek lazım. Denemeden bir şey olmaz. Ben zaten o karşıyım yani. Çünkü yirmi iki senelik bir devlet var. Ne yaptı? Onu görüyoruz zaten. Yani gören görüyor. Bana göre değil yani. Ama şöyle bir deneyelim bakalım. Bir beş sene onları deneyelim yani. Yaparsa yapamazsa zaten halkız biz yani. Oyumuz var çünkü.
Biz halkız ama kötü bir huyumuz da var. Geleni gönderemiyoruz. Böyle bir huyumuz da var.
Öyle değil ama Bak oraya açtığın zaman ben yetmiş sekiz kuşağıyım. Yani çok girerim. Yani şey olmaz. Yani korkudan falan değil. Gider yatarsın da paşa başa da.
Yani bilmiyorum, o kadar da değil, eleştiren oluyor ama hiçbir şekilde başına gelen birine denk gelmedik, bilmiyorum.
Gözünü korkutuyor. Biz zaten korkmuyoruz. Ben biz silahla büyüdük yani, öyle derecede büyüdük. yetmiş sekiz siz bilmezsiniz de.
Bence silahla tehditten ziyade düşünce özgürlüğünün tehdidi daha zor bir şey. Daha ağır bir şey.
Hayır hayır, o zamanlar öyleydi yani. Sağ sol diye insanları böldüler. Biz de birisiydik yani. Neyse şey yapmayayım ama şimdi düşünüyoruz ki onu, hayır yanlış bir şeymiş. Niye yanlış bir şey? Çünkü sağ sol diye kırdıkları insanlar bugün sorun benim kuşağıma, altmış sekiz kuşağına biz de kullanıldık. Ben asla elime silah almadım, almam da. Zaten benim fikrim varsa ben konuşabildiğim kadar konuşabilirim. Bilmiyorsam niye konuşacağım ki?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir şey değil. İyi akşamlar.
iki bin yirmi beşe giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Ben şu an çok heyecanlıyım. Pek konuşmak istemiyorum.
Niye heyecanlıyız?
Biraz heyecanlıyım o yüzden.
iki bin yirmi beşe gireceğimiz için mi?
Gibi, onun gibi.
Yeni yıl yeni heyecanlar sizin.
Evet.
Kesinlikle ben de heyecanlıyım. Az kaldı.
Şahsi olarak dilekleriniz nelerdir peki?
Ya sağlık istiyoruz sadece. Sağlık olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Yani sağlık, huzur, mutluluk olsun.
Evet.
Aynen, gerisi hallolur.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederiz.
Rica ederiz.
iki bin yirmi beşe giriyoruz. Yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Yeni yıldan dileklerim çok aslında.
Birkaç tane alalım.
Mesela zor durumda olan herkesin iyi olması.
Ekonominin düzelmesi.
Amin.
Çok şey var sayacak ama şimdi saymayayım gerisini.
Peki bu saydıklarınız hayalperestçe mi hayaller yoksa gerçek olabilir mi?
Umudum, umut etmek istiyorum. Artık biz kendimizden geçtik. Çocuklarımız, torunlarımız, yani küçük olanların, biz, biz nasıl olsa artık belirli bir yere kadar yaşadık.
Yaşadığımızı yaşadık diyorsun.
Evet ama bizden sonrakiler için çok iyi olmasını istiyorum.
Teşekkür ederiz yorum.
Rica ederim.
Sağ olun, hoşçakalın. Sağ olun. iki bin yirmi beşe giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
İnşallah umut ediyorum ki iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtten daha iyi geçecek.
İnşallah.
Öyle umut ediyorum. Dünya bozuk ama inşallah insanlar biraz insan olur da savaşlar, gözyaşları yine de insanlar biraz mutluluk bulur. Temennim o. Tabii sağlık, sağlık, sıhhat önemli.
Şahsi olarak dilekleriniz var mı?
Aile büyüklerim olsun, ülkemizdeki insanlarımız için. En önemlisi tabii ki sağlık. Sağlık olmasa hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Dünyada kadar malın mülkün olsa neye yarar sağlığın olmadıktan sonra.
Katılıyorum kesinlikle.
Onun için inşallah ülkemize de dünyaya da sağlık, sıhhat verir, barış olur, savaşlardan uzak kalırız. Temennim bu.
Teşekkür ederiz yorum için.
Mutlu yıllar.
Sağ olun, hoşçakalın, mutlu yıllar.
İyi günler.
Amcacığım merhabalar. Yeni yıla giriyoruz. Yeni yıldan beklentiniz nelerdir?
Ben hiçbir şey beklemiyorum.
Niye beklemiyoruz?
Yok çünkü. Bekleyecek olan hiçbir şey yok.
Umut, umut yok mu?
Bekle. Hı?
Umut yok mu hiç? Sağlık dilemiyor musunuz? Huzur dilemiyor musunuz? Para dilemiyor musunuz?
Bak, paran varsa sağlığın da yerinde, hayatın da yerinde. Paran yoksa ne sağlığın yerinde ne hayatın yerinde. İyi akşamlar.
Evet, Üstad konuştu. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Benim düşüncem sürünmek, sürünmek.
Neye sürünmek?
E niye var? Fakir adam ne olacak? Şu anda böyle.
Emekli miyiz? Yeni yılda zam gelecek. Düşünceniz nedir?
Zam gelse de gelmese de bize aynı tas aynı hamam.
Aynı tas aynı hamam. Peki. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Ne istiyorsunuz? Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Emekli maaşına zam
Ne kadar zam? Şimdi zam oranı çok ucu açık. bir lira da zam olabilir, on bin lira da zam olabilir.
yok değil. Mesela ben memur emeklisiyim. Memur emeklisi olarak maaşlarımızı yüzde otuz aşağıya çektiler. O çekmiş oldukları iki bin öncesi emeklileri, onları bize yılların farkını vererek haklarımızı ödemeleri gerekiyor. Ödemezlerse zaten kul hakkı ahirette inşallah ellerimiz boyunlarında olacak.
Merak ediyorum. Memur emeklisi maaşı şu an ne kadar? Ne kadar alıyorsunuz?
Ben, ben on yedi bin dört yüz lira alıyorum.
Bir asgari ücret.
Alamıyoruz. Eskiden ben iki buçuk katı alıyordum. Böyle rezil duruma düşürdüler bizi.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Hoşçakalın, iyi günler dileriz. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Ne istiyoruz yeni yıldan? Dilekleriniz nelerdir?
Sağlık, mutluluk, huzur, Beşiktaş'ın iyi günlerine geri dönmesi.
Peki soruyorum. Beşiktaş iyi günlerine döner mi?
Elbet bir gün.
Peki para mı, huzur mu, sağlık mı yoksa Beşiktaş'ın iyi günlerine gelmesi?
Beşiktaş'ın iyi günlerine gelmesi.
Hadi bakalım, iyi günler dileriz. Sağ olun. iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Bence güzel bir yıldı. Yani ben L G S'ye girdim bu sene. iki bin yirmi dört L G S.
iki bin yirmi dört güzel miydi?
Evet, güzeldi.
iki bin yirmi beşten ne bekliyorsun?
iki bin yirmi beşin daha ülkenin düzeldiği bir yıl olmasını diliyorum ki olması muhtemel.
Kaynak? Ben. Peki memnun olduk. <laughs> iki bin yirmi beşe giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Normal.
Yeni yıldan ne bekliyorsunuz?
Allah ne verdiyse.
Öyle olmaz. Allah ne verdiyse olmaz. Dileklerini söyleyeceksin. Evrene enerjiyi vereceksin. Belki gelir.
Bir şey istemiyorum. Sadece sağlıklı olmak ve ailemin yanında olmak istiyorum, bu kadar.
Ne güzel. Çok güzel istekler bunlar. Başka hiçbir hayalin yok mu?
Başarılı olmak, bu kadar.
Bu kadar. Peki. iki bin yirmi dört nasıl geçti? Güzel miydi?
O da iyiydi. Fena değildi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Duygu düşünceleriniz nelerdir?
Çok zor bir yıl oldu. Umarım daha güzel seneler geçiririz. Ekonominin daha güzel olması dileğiyle. Teşekkür ederim.
iki bin yirmi beşten ne bekliyorsunuz?
Hedeflerimi gerçekleştirebilirim umarım. Başka bir beklentim yok gibi. Çünkü beklentiler hep düşük yani <laughs> maalesef.
Hedeflerden birini söyler misiniz?
Yurt dışına gitmek.
Neden gidiyoruz?
Aslında hem kendi eğitimim ve gelişimim için hem de aynı zamanda birazcık daha nasıl desem bilmiyorum. Burada mı sadece bu işler böyle dönüyor yoksa yurt dışında dünya nasıl biraz bir görmek lazım yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Duygu düşünceleriniz ve istekleriniz nelerdir?
Evet. Merhaba, iyi çalışmalar. Özgürlük istiyoruz, başka hiçbir şey istemiyoruz. İstediğimiz tek beklentimiz bu özgürlük. Ben bir öğretmenim ve eğitimde boş boş konuşmayı bırakalım. Ülke bitti. Artık nasıl diyeyim? Ya kendi çocuklarımızı özel okula gönderip sonra da ahkam kesmeyelim. Milli eğitimdeki okullara sahip çıkalım. Okulları imam evlerine çevirdiler çünkü. Çalışıyorum, çalışıyorum.
Memur öğretmen.
otuz iki yıllık öğretmenim yani. Yayınlayabilirsin, sıkıntı yok.
Cesaretiniz için tebrik ediyorum.
Aha.
Genelde özgürlük dediniz ya, konuşanlar hep şunu düşünüyor.
Evet, evet.
Ya konuşursam ya başıma bir şey gelirse.
Yok, gelecek zaten. Zaten geliyor. Daha ne, mesela ne gelebilir? Bekleyin bakalım ne gelecek mesela.
Konuştuğumuz zaman mikrofon.
Bekle. Şimdi e, sizinle yaşıt benim oğlum var. Mesela ne gelebilir? So- soruyorum size. Daha ne gelebilir? Ya ülke yok. Bitti yani. Bak kara bitti. Hani gelecek bir şey yok.
Peki iki bin yirmi beşte bir şeyler değişebilir mi? Yeni yıl, yeni heyecan, yeni umutlar. İnsanların içinde umut var mı sizce?
Vallahi e, şöyle umudu sanıyorum uzaklarda gökten falan bekleyeceğiz. Şimdi detaya girmek istemiyorum. Böyle bir beklentimiz var.
O kadar imkansız diyorsunuz.
Yani şimdi gençlerle konuşuyorsunuz. Arada görüyorum mesela. Bilmiyorum siz denk geldim ama şöyle oluyor. E, anlatıyor anlatıyor. Diyor ki erken seçim olursa kime oy vereceksin? Şu andaki iktidara. Erken seçimi bekliyor. Şu andaki iktidara oy verecek. Yani I Q ile ilgili bir sorun var. Anlamıyorum ben yani.
Peki şunu da merak ediyorum. Seçim konusu açılmışken muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Hı hı.
Şöyle bir masaya yatırsak bilmiyorum. İktidar zaten hani hemen hemen herkes doğrusunun yanlışının ne olduğunu biliyor diye düşünüyorum hemen hemen herkes ve sık sık da biz de dile getiriyoruz.
Ya şöyle yapıyoruz. Evet. Hı hı.
Ama muhalefet göz ardı ediliyor maalesef biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle bir şey var. Şimdi bizim ülkemizdeki genel konjonktüre uygun muhalefetten çok fazla bir şey beklemek doğru değil. Amiyane tabirle canı yanan eşek attan hızlı koşar. Dolayısıyla da canı yanan işçiler, emekçiler, sizin gibi gençler ya ne oluyor demediği sürece yani muhalefetten falan bir şey olmaz, olmasını beklemek çok doğru değil. Artı bir de şöyle bir şey var. Sürekli birilerinden bir şey bekliyoruz. Niye birilerinden bir şey bekliyoruz? Mesela sen diyorsun ki ben öz, genç olarak özgürlük bekliyorum. Bekleme ya, savun özgürlüğünü. Sahip çık özgürlüğüne. Hiçbir şeye sahip çıkmıyorsun. Böyle duruyorsun ve diyorsun ki bana, bana yardımcı ol. Niye? Böyle bir şey yok. Yani bunu her şeyi birilerinin yapmasını bekliyoruz.
Aciz bir toplum mu oldu?
Yani bu Anadolu coğrafyasının genel yapısında var. Yani şöyle toparlayayım, çok da zamanınızı almayayım. İlle diyoruz ki gökten zembille birisi insin, bir peygamber gelsin, Atatürk gelsin, şöyle olsun, böyle olsun, bizi kurtarsın. Yok böyle bir şey. Bir an önce aklımızı başımıza alıp kendimizi kurtarmamız gerekiyor.
Teşekkür Daha çok dinlemek isterim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa çok mutlu olduk tanıştığımıza.
Ee, özgürlük, müzik, sanat, bunları bekliyoruz. Çok fazla bir beklentimiz yok.
Bir soru daha sorayım. Sık sık öğretmenlere denk geldiğimde sorarım.
Peki.
Öğretmenler gelecek nesil sizin eseriniz olacak demiştir Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Hı hı.
Gelecek nesili nasıl değerlendiriyorsunuz? Eğittiğiniz öğrencileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ya şöyle, şimdi tabii iki grup genç var, öyle söyleyelim. Bir grubu ne sanata, ne eğitime, ne sosyal olanaklara hiçbir şeye ulaşamayan bir grup genç var. E diğer bir grup genç de bir şeylere ulaşıyor ama onu nasıl yorumlayacağını, nasıl yapacağını, işte onun hangisinin doğru olduğunu karıştırıyor biraz. E bir de sürekli olarak böyle gençlerden mesela saygı bekleniyor ya. Ben bunu çok doğru falan bulmuyorum. Bence saygı göstermesi gereken bizim gibi, ben kendimi yaşlı görmüyorum ama belli bir yaşın üzerindeki insanlar daha çok saygı göstermeli diye düşünüyorum. Ama tabii bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Özgürlüklerimizi biliyoruz. Tamam, çok güzel ama görevlerimizi de bilmemiz gerekiyor. Yani sadece özgürlüğümüzü bilerek falan yaşayamayız. Bakıyorum ben bazı gençler, ya ben özgürüm. Tamam, çok güzel. Görevlerim, onlar nerede? Onlar yok.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
Hoşçakalın. Sevgili izleyenler, iki bin yirmi beşin çok güzel geçmesini temenni ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz canım takipçilerimiz. Yorum atmayı, iyi niyet mektuplarınızı bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Mutlu yıllar.